Yani ben bu beraber olmanın gücüne her zaman inandım ve Amerika'da okudum. Orada ilk gördüm bu konferansları, kadın konferanslarını ve kadınların ancak birbirlerine, siz konuşmanızda siz mi söylediniz?
Ben söyledim.
Hayır, Handan söyledi galiba. Babam sen zor girersin üniversiteye girer diye.
Doğru.
Bak, altyazıları okuyor. Ne kadar ailede bile demoralize etmek, yapamazsın, beceremezsin başlıyor.
Başlıyor bu mesele.
İstemeden, farkında olarak değil belki de. Genelde farkında olmadan. Ama ancak böyle bir araya gelince, birbirimize bu desteği ve şeyi verince, bu morali verince, bu ancak beraberken bir şeyler yapabiliriz hissini verince zannediyorum bir güç doğuyor ve ona rağmen, çünkü hayat zorluklarla dolu, başarma inancımız artıyor diye düşündüm.
Çok doğru.
Her kadının bir kadına el vermesi, mentorluk yapması bir borç. Çünkü eğer bir şey başarmışsak bunu birisinde paylaşmamız çok önemli dersin.
Doğru. Onu mu açıklayayım?
Evet.
Genelde şuna inanıyorum. Sizin başarınızla yakından uzaktan hiçbir ilişkisi olmayan biri mentorunuz olsun. Yani hiçbir çıkarı olmasın, hiçbir ilişkisi olmasın. Bu tamamıyla bir işte tanıdığınız bir uzak müdür olabilir. Benim mentorum rahmetli TÜSİDE Başkanı Hasan Erişkon'du. Çok anarım onu. Çünkü en yakınlar en uzaktır derdi. Bence çok önemli tavsiyeleri oldu. En yakınlar anne babadan mentor çıkmaz. Çünkü onların çıkarı var sizin gelişiminizde. Çok istiyorlar başarılı olmanızı.
Bir de endişeleri de var.
Ve bravo.
Sürekli bir koruma kalkanı da var.
Daha beteri.
Yapma, etme, aman sen kenarda dur, arkada dur.
Aynen koruma adına yapacaklarınızdan da sizi geri tutarlar.
Evet. Çok doğru.
Onun için hiç yakından uzaktan ilgisi olmayan biri olmasında fayda var diye düşünüyorum mentorun.
Evet, iyi de.
Sorun? Nitekim.
İki şey sormak istiyorum kadınlara yönelik. Birincisi hep sizi motive eden örnekleri konuştuk ama tersi de çok var. Hiç unutmadığınız bir engel hikayenizi, sizi engelleyen, size ayağınıza çelme takan bir hikayenizi dinlemek isterim doğrusu ve nasıl üstesinden geldiğinizi. Son olarak da benim sorum en azından, kadınlar bu kariyer yolculuğunda veya kendilerini inşa etme yolculuğunda bir noktaya kadar çok konsantre gidiyorlar. Sonra birdenbire hayatın şu iki gerçeğiyle karşılaşıyorlar. Biri aşk, öbürü annelik.
Ay ay ay.
Siz bu iki durakta ne yaptınız? Üstelik de erkek evlat annesisiniz.
Ya da neyi farklı yapardınız?
Evet. <laughs>
Sen bana 10 dakika verdin diye hatırlıyorum.
<laughs> Ya işte böyle.
Ben ineyim yani. Bu uzun olacak bu.
<laughs> Hızlı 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 hızlı. <laughs> Engel.
Birincisi
Hiç unutmadığınız bir engel. Kısacık yani.
hiçbir engel yok çünkü kabul etmedim. Sen engelleri kendin kabul edersen var.
Çok güzel cevap.
Yoksa yok engel falan.
Güzel cevap.
O engeller bir tek kendimiz eğer engel olduğuna ikna oluyorsak oluyor.
O burada yani. Peki. Ne olursa. Tamam.
Onu engel olarak kabul etmezsen engel falan yok diye düşünüyorum.
Şahane. Engel değil. Yok. Anlaşılmıştır. Aşk ve annelik.
Aşk ve annelik ikisi de
İyi midir?
her eve lazım.
Her evvela.
Her eve lazım, bol lazım, onsuz olmaz. Hayatın itici güçleri, en büyük imtihanları, en büyük sınavları, en büyük zevkleri, yaşadığımızı hissettiren şeyler, hiç karşı değilim. Ama içindeyken karar vermemek lazım. Aşıkken evlenmeye karar vermeyeceksin. Asrın hatası. O geçecek sonra, o rüzgar geçtikten sonra o en tehlikeli şey yani dönem o.
<laughs> Öyle bir şarkı vardı. <laughs> Peki.
O anda bazen karar vermemek lazım.
Peki.
O karar vermeme dönemi, o anı yaşama dönemi.
Evet. Tamam.
Çocuklar elbette dünyanın benim için en büyük öğretici güçtü. Bana
Mesela ne öğrendiniz?
kendimin daha az önemli olduğunu öğrendim. Kendimden daha önemli yaratıklar, daha değerli yaratıklar olduğunu öğrendim. Ve de birine emek vermenin verdiği zevki öğrendim. Yani o emek, zaten niye çocuğumuzu seviyoruz? Emek verdiğimiz için. Niye insanlar çocuk evlat edinip onlara bu kadar bağlanıp sevebiliyorlar? Çünkü insan emeğini seviyor.
Aşağıda yazıyordu. Ok yaydan çıktı. Anında bana bir tek şey çağrıştırdı. O da kadın uyandı. Türk kadını uyandı. Kadın uyandı çünkü farkına vardı ki ekonomik bağımsızlık çok önemli. Kendi kararlarını verebilmek çok önemli. Ancak kendi parasını kazanan insan o kararları kendi istediği gibi verebilir. Hep söylüyorum, istersen bu kıyafetten 4 tane alırım. Kendi param olduktan sonra. Keyfim bilir ve bunun hesabını da kimseye vermem. Ekonomik bağımsızlığı onun için önemsiyorum. Evet, her şey para değil ama her şey de para. Çünkü bu hayatı sürdürebilmek, istediklerimizi yapabilmek için ne yazık ki paranın çok büyük bir önemi var. Ekonomik bağımsızlık sadece özgür olmak için değil, ailedeki denge için de çok önemli. Bugün iki maaşın girmediği bir ev düşünmek çok zor.
İki maaşın girmediği büyük bir şehirde çalışmak çok çok zor. Otomatikman bunun getirdiği bir eşitlik, otomatikman bunun getirdiği bir paylaşım. Bugün kadın hiçbir şekilde para istemiyor. Rolleri paylaşmak istiyor. Sorumlulukları paylaşmak istiyor. Ailede beraber yürütmek istiyor bu gemiyi. Tamamıyla çocukların eğitimini, çocukların sorumluluğunu paylaşmak istiyor. Sabah 9'da baleye veya baskete çocuğunu götüren bir baba görünce ay ne şeker diyoruz. Sanki sadece anneler bunu yaparmış gibi bir baba götürünce ay ne şeker bir adam. Biz kadınlar böyle düşünüyoruz. O kadar az görüyoruz ki bu sorumluluğu alan adamları. Onun için çok şeker buluyoruz bu adamları. Ama bu değişiyor artık. Şekerler iki cinsten de olacak artık. Olmak zorunda. Huzurlu yaşamamız için. Onun için bu şekerlikler devam etmesi için bizim hakikaten bu rolü paylaşmamız ve bu sorumlulukları eşit şekilde bölüşebilmemiz lazım. Büyük şirketlere gidiyorum, birçok toplantılara katılıyorum ve görüyorum orada kadının nasıl iki şeyin altında kaldığını. Eski jenerasyonu anamsın, bacımsın diye çok güzel böyle bir uyutulmuş bir jenerasyon var. Ama şimdi bir yatakhane düşünün, uyanmaya başladı insanlar. Hala tabii uyuyanlar var. Uykuda olduğunu bile bilmeyenler var. Ama uyananlar çoğunlukta. Bütün dünyada, bütün dünyadaki kadınlar için bu mevzu bahis. Hala uykuda olan var, gözü açık uyuyanlar bile var. Ama kadın artık uyanmaya başladı. Türkiye'de hakikaten uyanmaya başladı. Artık çalışmak istiyor, kendi parasını kazanmak istiyor, ailede eşit olmak istiyor ve de şiddete kesinlikle ve kesinlikle razı olmak istemiyor. Şiddeti